Benzinlikte duruverdik. Gümüş arkadaşımız da orada bekleyip duruyormuş bizi. Onu da aldık. Şimdi gidiyoruz gari. Nereye gidiyoruz? Sıcak su mu ne bir yer varmış. Yanlış bilmiyorsam. Selçuk üzerinden. Oradan gidivereceğiz. Dediğim gibi istikametimiz öyle. İzmir Menderes, Değirmendere şelalesine doğru seyahatimizi yapacağız. Ondan sonra da Allah'ın izniyle inşallah sağ salim evlerimize geri döneceğiz. Ne güzeldi duble yollardan gitmek. Şimdi yollar teke düştü. Gelişli gidişli yollar gari şimdik. Yavaş yavaş gideceğiz. İşte böyle arkadaşlar, ne diyeyim ben size, ne anlatıvereyim. Sohbet edeyim, yarenlik edeyim diye yol boyunca öyle düşündüydüm ama ara sıra susuveriyor. Dalıp gidiyorum. Konuşmayı unutuveriyorum. Canınızı da fazla sıkmayayım diyorum. Konuşmadığım yerlere de ben de müzik koyuveririm. Müzik dinleyiverirsiniz değil mi lan? Ne olacakmış? Bakalım. Arkadaşlar ben size ne diyeceğim biliyor musunuz? Ulan bak şimdi tonlarca arkadaşlar var YouTube'a böyle video yapıp yapıp koyuyorlar, koyuyorlar ya. Arasını dilim böyle dolanıveriyor işte. YouTube'a koyuyorlar ya. İşte onları biz de izliyoruz. Ben çok izlerim. Hani iş güç olmadığı için. Aylakçım nasıl olsa. Çok motosiklet videoları izlerim ben. Ne işaret etti daha gideş. Geç dedi, ben de geçeyim bakayım.
He. Oralara güzel güzel böyle çok güzel videolar koyuyorlar. Bir de işlerinde çok güzel eğitici videolar da var. Bak motosiklet eğitimi alma şansı olmayanlar benim gibi. Bizim buralarda eğitim eğitim veren bir kurum yok. Bir yerler yok. Oradan çok güzel öğrenebilirler. Hani daha önce de dedim ben bunları da, şimdi benim demek istediğim şu. Benim demek istediğim ne biliyorsunuz mu? Şimdi onlar bu videoyu koyuyorlar arkadaşlar bakın. Şimdi bir video koy yapmak ulan hakikaten pek zor ya. Bildiğiniz gibi değil. Niye zor? Ha işte takıyorsun çenene GoPro'yu ya da kamerayı çekiyorsun. Ondan sonra YouTube'a yüklüyorsun. El alem izlesin. Yok öyle değil işte. Vallahi öyle değil. Çok zor. Şimdi bir kere bir çekmek için bunu iyi bir ekipman lazım. Yani kötü bir ekipmanla video çeksen ne olacak? Koyunca da kimsecikler izlemez. Hadi izlemesini geçtim. Ben bunu niye yapayım? Hatıra olsun diye yapayım. Öyle beğeniler olsun, like yapsınlar. Like diyorlar ya şimdi beğeniye. Tövbeler olsun. Lece vurcasını karıştırmayacaklar. Beğeni olsun, efendime söyleyeyim. Abone sayım yükselsin, bilmem ne, benim hiç öyle bir derdim yok. Beğenseniz de olur benimkini, beğenmeseniz de olur. Abone olsanız da olur, olmasanız da olur. Öyle denk gelirse bakın. Hoşunuza gelirse bakın, hoşunuza gitmezse kapatıverin lan. Ne olacakmış? Yani öyle çoğalsın, beğenim çoğalsın, abonem çoğalsın, meşhur olayım diye yapmıyorum. Vallahi billahi yapmıyorum. Çoluğum çocuğum hatıra kalsın. Ondan sonra ilerlerde şöyle Allah uzun ömür versin. Ulan ben bir videolar çekmiştim, bir bakıveren deyin. Yani orada koruma amaçlı YouTube'da dursun. Ben diyeceğim, ee, iyi bir ekipman lazım. E bu ekipmanlar da çok pahalı. GoPro lazım. İyi bir kamera lazım. Ondan sonra cımına. E işte bu mikrofonu takmak için bir takım aparatlar lazım. Aparat, o da yabancı kelime. Sevmiyorum böyle şeyler. Bir sürü aletler lazım. Mesela GoPro'ya ben ne yaptım? Ee, GoPro aldım bir tane. sekiz aldıydım. Ona medya mod olmadı. Gittim dokuz aldım.
Bir de media mod aldım. Yani bir GoPro alıyorum, bir de media mod alıyorum. E, o media mod olmayınca da şey yok. Mikrofon takamıyorum. Başka bir alet var böyle. Alıyorum onu, kılıf alıyorum, onun altına sıkıştırıyorum mikrofonu. GoPro'ya bağlıyorum, onu da işte mikrofon takıyorum. Ola neyse ama uzattım ha. Tövbeler olsun. İşte GoPro alıyorum. Media mod alıyorum. Ondan sonra cımına mikrofonunu takıyorum, mikrofon alıyorum. Ondan sonra cımına akü alıyorum yedek, mecbur bir akü yetmiyor. Yani ekipmanı tamamladıktan sonra açıp çekiyorum. E, iş bitti mi? Yok, gene bitmedi. Niye bitmedi? E, bunu çıkarıyorsun, seyrediyorsun bu. Ulan ben ne demişim, ne konuşmuşum? Birilerin kalbini mi kırmışım? Nerelerini keseyim, nerelerini biçeyim, nerelerini beğenmedim. Onları bir seyrediyorsun güzelce. Hangi dakikada, neresinde ne demişim, nereleri kesilecek, biçilecek bunları yazıyorum. De, kağıda not alıyorum. Ondan sonra açıyorum bilgisayarını. Ha, işte burada önemli olan ne? Her bilgisayarda o, pro, o programları kaldırmıyor. E ne lazım? Hayda. Şimdi de iyi bir bilgisayar lazım. Hızlı bir bilgisayar lazım. E ondan sonra yükleyin bilgisayarına bunları. Yükledikten sonra da açıyorsun programını. Bir de oraya indiriyorsun bunu. Ee, burada başlıyor gari saatlerce, hatta günlerce. Ne diyorlar ona? Edit. Editliyorsun, orasını kesiyor, kesiyorsun, burasını biçiyorsun, orasını ayıklıyorsun, kaldırıyorsun, siliyorsun falan falan falan. Uzatmayayım. Uzatmayacağım gari, canınız sıkılıyor biliyorum. Müzik ekliyorsun. Konuşmaların neresini kırpayım, neresini keseyim, neresini atayım, onu yapıyorum. Neyse, bu saatlerce sürüyor. Bazen de günlerce sürüyor arkadaşlar.
İşte yani kolay değil. Sonra bunun şeyini alıyorsun, renderini alıyorsun işte. Bunun Türkçesini bilmiyorum ben. Neyse artık. Yaptın, bitirdin, videoyu hazırladıktan sonra renderini alıyorsun. Ee, bilgisayarın yavaşsa, hadi bilgisayarın iyi diyelim. Ha, o bilgisayardan oluyor. Bilgisayarınız yavaşsa, e, bu da bir saatlerce sürüyor. Render yapması da bayağı bir uzun sürüyor. Hayda. E, ondan sonra render bitiyor. E, onu şimdi tekrar bir şeye takıyorum. Ben öyle yapıyorum. U S B'ye yüklüyorum. Televizyona takıyorum. Çünkü büyük ekranda daha böyle güzel oluyor. Yani kalitesi, sesi nasıl olmuş diye orada bir izliyorum. E, tamam. E, orada bir de beğenmediğin gene bir yerlere çıkıyor. Hadi bakalım bir daha kes, biç, ekle. Bir de render al. Tekrar yükle, tekrar televizyona tak, tekrar bak. Ulan amma da uzattım ha. <laughs> Hani bilin diye anlatıyorum ben bunu. Biliyorsunuzdur da. Bir de ben anlatıvereyim. Velhasıl ondan sonra renderini alıyorum bir daha. Bir daha televizyona takıyorum. Bir daha bakıyorum. En sonunda baktın ki ha mutmain oldun, kanaat getirdin. Ha tamam lan olmuş bu. Güzel olmuş deyince hadi bakalım geçiyorsun bilgisayarın başına bir daha. E, kapak resmi hazırlıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun fakat ön, falan önceden işte. Ondan sonra YouTube'a yüklüyorsun. Gördünüz değil mi? Ben yani tam teferruatla anlatan arkadaşlar çıkarsa daha da uzun bunu anlatmak. Ben öyle kısaca anlatıverdim. Ne kadar kısaca anlattıysam gari. <laughs> Bayağı da uzatıverdim. Ee, yüklüyorum. Az orada duruyor, bakıyorsun gari işte. Arkadaşlar bakıyor, hoşuna gidenler bakıyor, denk gelenler bakıyor, abonesi olanlar kaçırmıyor kimisini. Ben de çoğuna aboneyim, onları hiç kaçırmam. Bakarım. Ondan sonra ee, ne diyordum? Ha, onu yüklüyorum. YouTube'a yüklüyorum arkadaş. Bak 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 bak. Ara yoldan gelmiyor mu bunlar? Ha böyle çıkı çıkı veriyorlar önüne. İyiden bura.
Fethi Baba'nın yeri. Burada bir çay kahve içelim, bir soluklanalım diye duruverdik. Şimdi nerede kaldı dedik. Mesela YouTube'ya yükleyin, oradan devam ederiz yani arkadaşlar. Bizim arkadaşlar. Böyle. Timur kardeşimiz, Nuri kardeşimiz, Ersan kardeşimiz.
Evet. Evet.
İsim neydi abi?
Oktay.
Oktay kardeşimiz. Biri daha vardı, o nereye gitti?
Ee, Neşet abi.
O kimdi? Özgür. <laughs>
Sen şöyle başa alalım, büyüksün. Ha, baş.
Şöyle ben bir burada kapatayım. Sonra devam ederiz yine. Bir şey demek isteyen var mı?
Sağ olun.
Söyle.
Güzel. Ne indi bir şey çek bir şeyim yok.
Çekiyor. Turumuzu anlat. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyorsun Timur Bey biliyor.
<laughs> Nereye gidiyoruz Timur Bey?
Değirmendere Mahallesi'nde e, Malta Şelalesi'ne gidiyoruz.
Bu Menderes'te değil mi?
Evet, Menderes.
Menderes. Selçuk.
Yok, Selçuk yok.
Üzerinden gitmiyoruz mu?
İzmir yolu üzerinde şimdi.
Eski İzmir yolun burası.
İzmir yolunda.
Hmm.
Ama Değirmendere gelince sola döneceğiz. Menderes'te geçiyor oraları. Özgür Bey yakışıklı bir video Yok.
Oradan da evimize döneceğiz.
çek. Ondan sonra daha bugün güzel güzel yerler.
Öyle mi? <laughs> Evet, bu da Özgür kardeşimiz.
Lütfen.
Ben burada bir kapatayım. Daha sonra yine devam ederiz. Evet. Nerelere geldik şimdi biz? Dur. Tabelalara bir bakayım nereymiş bura bir öğrenem. Köy yumurta kurbanlık koç bulunur köyü. Yok canım sende. <laughs> Girişte köy yazmıştır ama ben bilemedim gari şimdi neresiymiş. Ana ilerlerde deniz var lan. Nereye geldik biz? Ha, Değirmendere'ye gelmişiz. Burada ne var şimdilik? Turva yedik buralarda. Ana pazar var burada, pazar. Ana pek severim ben bunu. Böyle köy pazarlarını severim. Ötekileri sevmem de. Köy pazarlarını pek severim. Ola dayı tam orta yere koymuşsun lan. Bizim geçeceğimizi bilmeyi musun sen? Dayı dur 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 dur. <laughs> Geçme sakın. Ana çok güzel. <laughs> Ben orada sinyali açık unutmuşum. Dayı da dönecek diye önüme geçecekti. Ama dönsen nereye dönüvereceksin lan? Orada dönecek yer de yok gari. Yol molda yok oralarda ya. Hadi bakalım. Bozuk bozuk yollara giriverdik gene.
Aa böyle asfaltın tam ortasını kazıyorlar. Oralardan kanalını geçiriyorlar. Bu illaki asfaltın ortasında mı olmak zorunda canım? Kenarlardan olmuyor mu bu? Evet. Şimdi biz orada azıcık durduk, çay may içtik ya hani. Ha, orada nerede kalmıştık? YouTube'dan ha. İşte arkadaşlar bunları yüklüyorlar ya. Arkadaşlar gelin. Beni dinleyin. O arkadaşların videolarına beğeni diyorlar ya şimdi hani beğeniye tıkla diyorlar ya, beğeniye tıklayın. Abone olun. Arkadaşlara moral vermiş olursunuz. Daha da güzel güzel <clears throat> videolar yaparlar, koyarlar YouTube'a. Çünkü dedim ya, çok emek var, çok bu işi profesyonel yapanlar var. Bu onların işi daha zor, onlar daha çok emek veriyor. Hani ben izlerken video başladığı zaman hemen şeye beğeni butonuna basıyorum. Beğensem de beğenmesem de. Çünkü orada bir emek vermiş. Buton diyorlar ya, yani ona hani böyle halka gibi böyle bir barnak işareti var. Aa böyle. Görebiliyor musunuz mu? Aa böyle. İşte ona gideceksin, o işareti gideceksin, oradan kumandanın okey tuşuyla o basacaksın, beğeneceksin. Ben daha video başlar başlamaz hemen beğeniyorum. Hemen. Çünkü arkadaş onu oraya hazırlamış, kovmuş, zahmet çekmiş. Ben de izlemişim. Üstümde bir hak hissediyorum. Yani sanki kulak kıymış gibi. Onu izliyorum. Beğenmesem adamın bana hakkı geçecekmiş gibi geliyor. Onun için hemen beğeni veriyorum. Siz de öyle deyin. Az beğenseniz de, çok beğenseniz de beğeni butonuna basmayın. Moral açsın. Ha, demin de dedim ya, bakın bunları benim videolarım için demiyorum bak. Yanlış anlamayın. Kendi videomu beğensinler diye yapıyorum demeyin. Benimkini beğenseniz de olur, beğenmeseniz de olur. Abone olsanız da olur, olmasanız da olur. Hoşunuza giderse izleyin. Ben bu yaştan sonra ne edeceğim lan? Meşhur mu olacağım lan ben? Yaşım altmış dört. Kocadım gari. <laughs> Meşhur meşhur olmak istemiyorum. Hani diyeceğim buydu. Şimdi geldik bir yerler ama bakalım bir kere şöyle etrafa bakalım. Ha, Değirmendere'nin denizi mi oluyor bura? Şöyle bakacağım derken öndeki arkadaşa toslamıyorum. Allah korusun. Cümlemizi Allah korusun motorcu arkadaşlar. Motorcu arkadaşlar bizlerin işi zor. Niye zor? Ha, demin de dedim ya, bu tomofiller bizi pek dikkate almıyor. Ona mı bakacaksın? O eğitmen videoları var ya. Onda diyor. Sağı, solu, ileriyi, önü. Bak şu virajdan sonra ne olacak? Bunlar hep tarayacaksın. Saniyeler içinde karar vereceksin. Ustalaşacaksın onun için işte. Mesela ben şeyi Adventure İstanbul var YouTube'da. Açık kaskın camını açıvereyim de havalı vereyim. Onunla harbi delikanlı gibi video yapıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bilmem. O da Zeki Hoca var. Halim salim adam gibi bir adam. Yani has adama benziyor. Onun eğittiği videolar var. Ona bakıyorum. O canlı yayın yapıyorlar. Çok çok güzel bilgiler veriyorlar. Yıldıray var orada. Nuri var. Nuri yargı dağıtıyor ya ara sıra. Ona da bakıyorum ben. Ondan sonra her pazar çıkıyor. Ana bak en çok sevdiğim adamın adını aklıma gelmiyor şimdi bak görüyor musun? Pazar günleri eğitim videosu koyuyor. Neydi lan onun adı? Bu da benim motosikletim. Değirmendere'ye gelvedik arkadaşlar. Oo, çok güzel bir yere benziyor. Çok güzel yerlere benziyor buralar. Şöyle bir çekeyim bakayım ben.
Neredesiniz? Ha, buradaymışsınız. Vay, güzelmiş. Ben buraya çıkabilir miyim ki? Kayıyor mu?
Sağ abi ver. Ver abi. Çek Bey çayınızı alır mısın?
Kapatayım.
Bırak şimdi fotoğrafı. Seni seviyoruz, biliyoruz seni.
Ben de seni.